Merhaba hanımlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün de sizler için yine güzel bir örgü modeli hazırladım. Yapılışını gösterip anlatmaya çalışacağım inşallah. Öncesinde ipimi göstereyim. E, ipim orta kalınlıkta. Bu şekilde. Şişlerim de üç buçuk numara. Modelimize geçelim. Ben burada örnek gösterebileceğim kadar ilmeğimi attım. Ufak da bir lastik hazırladım. Modelimiz sekiz ve katlarından oluşuyor. Artı yedi ilmek atıyoruz. Şimdi modeli ön yüzünden kurmaya başlıyorum. Baştaki ilmeğimi örmeden aldım. İpi kendime doğru aldım. Sıradaki iki ilmeğimi ters örüyorum. İpi arkaya attım. Sıradaki ilmeğimi örmeden alıyorum. İpi kendime doğru aldım. Sıradaki iki ilmeği ters ördüm. İpi arkaya attım. Sıradaki üç ilmeği düz örüyorum. İpi kendime doğru aldım. Sıradaki iki ilmeği ters ördüm. İpi arkaya attım. Sıradaki ilmeği örmeden şişimi aldım. İpi kendime doğru aldım. iki ters ördüm. İpi arkaya attım. Sıradaki üç ilmeği düz örüyorum. İpi kendime doğru aldım. Sıradaki iki ilmeği ters ördüm. İpi arkaya attım. Sıradaki ilmeği örmeden aldım. İpi kendime doğru aldım. Sıradaki iki ilmeği ters ördüm. Kenar ilmeğini de ters örüp sıramı tamamladım. Birinci sıramız bu şekilde. Arka yüzde de yine ilmekleri gördüğümüz gibi tersleri ters, düzleri düz örüyoruz. Örmeden aldığımız ilmekleri de ters örüyoruz. Evet, baştaki ilmeğimi örmeden aldım ve iki düz ördüm. Sıradaki ilmeğim örmeden aldığım ilmeğim ters örüyorum. İpi arkaya attım. Sırada iki düz ilmeğim var. Düz örüyorum. İpi kendime doğru aldım. Sırada üç ters ilmeğim var. Ters ördüm. İpi arkaya attım. Sırada iki düz ilmeğim var. Düz örüyorum. İpi kendime doğru aldım. Sırada e, ön yüzde örmediğim ilmeğim var. Arka yüzde ters ördüm. İpi arkaya attım. Yine iki düz. İpi kendime doğru aldım. üç ters.
iki düz. Örmeden aldığım ilmeği ters örüyorum. İpi arkaya attım. iki düz. Kenar ilmeğimi de ters örüp sıramı tamamladım. Şimdi modelin ön yüzündeyim. Yine aynı ilmekleri e, tersleri ters, düzleri düz örüyoruz. Örmeden aldığımız ilmeği, yani örgümüzü sonuna kadar örmüyoruz arkadaşlar. Ön yüzde örmüyoruz. Yine sıradaki ilmeğimi örmeden aldım. iki ters, İpi arkaya attım. üç düz, iki ters, örmeden aldım. Yine iki ters, İpi arkaya attım. üç düz, İpi kendime doğru aldım. iki ters, sıradaki ilmeğim örmeden aldığım ilmeğim, yine örmüyorum. iki ters, kenar ilmeğimi de ters örüp üçüncü sıramı da tamamladım. Şimdi modelin arka yüzündeyim. Baştaki ilmeğimi örmeden aldım. Sırada iki düz ilmeğim var. Düz ördüm. İpi kendime doğru aldım. Sıradaki ilmeğim örmeden aldığım ilmeğim ters ördüm. İpi arkaya attım. iki düz. İpi kendime doğru aldım. üç ters. Arkaya attım. iki düz. Yine öne aldım. Örmeden aldığım ilmeği ters ördüm. Yine iki düz, üç ters, iki düz, bir ters, iki düz. Kenar ilmeğimi de ters örüp sıramı tamamladım. Evet, şimdi modelin ön yüzündeyim. beşinci sırasındayım. Bu sırada modelimize şekil veriyoruz. Baştaki ilmeğimi örmeden aldım. İpi kendime doğru aldım. Sırada iki ters ilmeğim var. Ters örüyorum. İpi arkaya attım. Sırada örmediğim ilmeğim var. Yine örmeden alıyorum. İpi kendime doğru aldım. iki ters. İpi arkaya attım. Şimdi sırada üç düz ilmeğim var. Baştaki düz ilmeğimden aşağı sayıyorum. bir, iki, üç. Üçüncü sırasından batıyorum. Buradan bir ilmek çıkarıyorum ve sol şişime takıyorum. Arkadaki ilmekle e, içeriden batarak birlikte düz örüp kesiyorum. Tekrar kesme ilmeğimi sol şişime alıyorum. Aynı yere tekrar batıyorum.
Bir ilmek daha çıkarıyorum. Sol şişimi alıyorum. Yine iki ilmeği birlikte örüp kesiyorum. Tekrar kesme ilmeğimi sol şişime aldım. Aynı yere batarak üçüncü ilmeğimi çıkardım. Yine sol şişimi aldım. İki ilmeği birlikte düz örüp kestim. Sırada iki düz ilmeğim var. Düz örüyorum. Evet, böyle gördüğünüz gibi bir desen çıktı. Sırada iki ters ilmeğim var. Ters ördüm. Sırada örmediğim ilmeğim var. Örmeden aldım. Yine iki ters. İpi arkaya attım. Sırada yine üçlü düz ilmeğim var. Birincisinden sayıyorum. bir, iki, üç. Üçüncü sıradan batıyorum. Buradan bir ilmek çıkarıyorum. Sol şişime takıyorum. İki ilmeğe içeriden batarak kesiyorum. Birini kesmiş oldum. Kesme ilmeğimi tekrar sol şişime alıyorum. Aynı yere tekrar batıyorum. İkinci ilmeği çıkarıyorum. Sol şişime takıyorum. Yine iki ilmeği birlikte örüp kesiyorum. Tekrar kesme ilmeğini sol şişime aldım. Yine aynı yere batarak üçüncü ilmeğimi çıkarıp sol şişime taktım. Yine iki ilmeği birlikte düz örüp kestim. Sırada iki düz ilmeğim var. Düz ördüm. İpi kendime doğru aldım. Sırada iki ters ilmeğim var. Ters ördüm. İpi arkaya attım. Sırada örmeden aldığım ilmeğim var. Yine örmedim. iki ters. Kenar ilmeğini de ters örüp sıramı tamamladım. Böyle göstereyim. Evet, şimdi modelin arka yüzündeyim. Baştaki ilmeğimi örmeden aldım. Sırada iki düz ilmeğim var. Düz örüyorum. İpi kendime doğru aldım. Sırada örmeden aldığım ilmeğim var. Ters ördüm. İpi arkaya attım. iki düz. Burada üç düz ilmeğimiz var. Öndeki düz ilmeğimiz. Arkada bu ilmeklerimizi ters örüyoruz. Kesme ilmeğimizi de beraber üç ters ördüm. iki düz. Yine örmeden aldığım ilmeği ters ördüm. iki düz. üç ters. Yine iki düz. Bir ters.
İki düz. Kenar ilmeğimi de ters örüp sıramı tamamladım. Şöyle arka yüzünü de göstereyim. Evet, şimdi modelin ön yüzündeyim. Baştaki ilmeğimi örmeden aldım. İpi kendime doğru aldım. Sırada iki ters ilmeğim var. Ters örüyorum. İpi arkaya attım. Sırada örmeden aldığım ilmeğim var. Yine örmeden alıyorum. İpi kendime doğru aldım. iki ters. İpi arkaya attım. Bu bir önceki sırada kesme yaptığımız ilmeğimiz. Bu birinci ilmeği yine düz örüyoruz. İkinci ilmeğe bu sefer aynı modeli yapıyoruz. bir, iki, üç. Üçüncü sırasından batıyorum. Aynı şekilde yine ilmeğimi uzatıp sol şişime taktım. Birlikte örüp kestim. Kesme ilmeğimi sol şişime aldım. Aynı yere batarak ikinci ilmeğimi çıkarttım. Tekrar sol şişime taktım. İki ilmeği birlikte örüp kestim. Kesme ilmeğimi yine sol şişime aldım. Aynı yere batıp üçüncü ilmeğimi çıkarıyorum. Sol şişime taktım. İki ilmeği yine birlikte örüp kestim. Burada bir düzüm kaldı. Düz ördüm. Evet, sırada iki ters ilmeğim var. Ters örüyorum. İpi arkaya attım. Sırada örmeden aldığım ilmeğim var. Örmeden aldım. İki ters. İpi arkaya attım. Burada yine kesme ilmeğime geldim. Birinci ilmeği düz ördüm. Modeli bu sefer ikinciye yapıyoruz. İkinci ilmekten aşağıya sayıyorum. bir, iki, üç. Üçüncü aradan batıyorum. Buradan ilmeğimi uzattım. Sol şişime taktım. Ve iki ilmeği birlikte düz örüp kestim. Kesme ilmeğimi yine sol şişime aldım. Aynı yere batıp bir ilmek daha çıkarttım. Yine sol şişime takıp iki ilmeği birlikte örüp kestim. Kesme ilmeğimi sol şişime aldım. Üçüncü ilmeğimi çıkar, çıkarıyorum. Yine sol şişime taktım ve iki ilmeği birlikte düz örüp kestim. Burada bir tane düz ilmeğim var. Düz ördüm. Sırada iki ters ilmeğim var. Ters örüyorum. Sırada örmeden aldığım ilmeğim var. Örmeden alıp ipi kendime doğru aldım. Yine iki ters, kenar ilmeğini de ters örüp sıramı tamamladım. Şöyle göstereyim.
Arka yüzünü de tekrar göstereyim ve devam ediyorum. Baştaki ilmeğimi örmeden aldım. İlmekleri yine gördüğüm gibi örüyorum arkadaşlar. Tersleri ters, düzleri düz. Örmeden aldığımız ilmeği ters örüyoruz. Aynı şekilde devam ediyorum. Ön yüzde üç düz olan ilmeğimi arka yüzde ters ördüm. Sadece bu üç düz ilmek, öndeki üç düz ilmekle modele şekil veriyoruz. Diğer yerler örgünün sonuna kadar hep aynı şekilde. Sıramı tamamladım. Şöyle tekrar göstereyim. Evet, şimdi baştaki ilmeğimi örmeden aldım ve sırada iki ters ilmeğim var, ters ördüm. İpi arkaya attım. Sırada örmeden aldığım ilmeğim var, örmeden aldım. Yine iki ters. İpi arkaya attım. Yine geldim bu üçlü ilmeğe. Burada ikisine model yapmıştık zaten. İkisini düz ördüm. Burada kaldı üçüncü ilmeğimiz. Yine üçüncü ilmeğimden de aşağı sayıyorum. bir, iki, üç. Üçüncü sırasından batıp ilmeğimi çıkardım. Sol şişime takıp birlikte örüp kestim. İpi, pardon, kesme ilmeğimi sol şişime aldım. Aynı yerden ikinci ilmeğimi çıkarıyorum. Yine sol şişime taktım. İki ilmeği birlikte düz örüp kestim. Yine kesme ilmeğimi sol şişime aldım. Aynı yere batıp bir ilmek daha çıkarttım. üç ilmeği çıkarttım. Yine sonuncu ilmeğimi de kestim aynı şekilde. İpi kendime doğru aldım. iki ters. İpi arkaya attım. Sırada örmeden aldığım ilmeğim var. Yine örmeden aldım. İpi kendime doğru aldım. iki ters. İpi arkaya attım. iki düz. Burada bir düz ilmeğim kaldı. Bu düz ilmekten aşağı sayıyorum. bir, iki, üç. Yine üçüncü sırasından batıp birinci ilmeğimi çıkarttım. Sol şişime taktım. Düz ilmeğimle birlikte örüp kestim. Kesme ilmeğimi sol şişime alıyorum. Aynı yere batıp ikinci ilmeğimi çıkarttım. Sol şişime taktım. Birlikte örüp kestim. Kesme ilmeğimi yine sol şişime aldım. Aynı yere batıp üçüncü ilmeğimi çıkarttım. Sol şişime taktım ve ikisini birlikte düz örüp kestim. İpi kendime doğru aldım.
Yine iki ters. Burada örmeden aldığım ilmeğim var. Yine örmeden aldım. iki ters. Kenar ilmeğimi de ters örüp sıramı tamamladım. Evet, üç düz ilmeğimizi sırasıyla böyle şekil verdik. Kabartmalı bir model oldu. Evet, şöyle uzaktan göstereyim, daha iyi anlaşılır. Evet, modelimiz bu şekilde arkadaşlar. Şimdi daha büyük parça üzerinde yaptım. Onu da göstereyim. Evet, modelimizin büyük parçada duruşu da bu şekilde. Şöyle uzaktan daha iyi anlaşılıyor bu model. Yine kabartmalı bir model oldu. Evet, ikinci modeli e, burayı yapacağımız zaman da şuradan sayıyoruz arkadaşlar. Buradan bir, bu birinci e, modelden sayıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç. on üç sıra düz ördükten sonra yine tekrar modelimize şekil vermeye başlıyoruz. Aynı başta olduğu gibi. E, diğer bu ara zaten ilmeklerimizi yine tersleri ters, düzleri düz örüyoruz. Modelimiz böyle. Evet, bu modeli yine hem yetişkin örgülerinde, bayan örgülerinde daha çok, yine çocuk, bebek örgülerinde kullanabilirsiniz. Tercih sizin. Modelin arka yüzü de bu şekilde. Evet, bugünkü videomun da sonuna gelmiş oldum. İnşallah anlaşılır bir şekilde anlatabilmişimdir. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın lütfen. Hepinize kolay gelsin diyorum. Hoşça kalın.